Herkese tekrar merhaba. Şimdi bu siteden kimler faydalanabilir? Emekliler, öğrenciler, dar gelirliler, e, ufak tefek yatırım yapmayı düşünen herkes e, buradan istifade edebilir. Ama büyük yatırım yapanların zaten e, mali danışmanları vardır. E, onlar e, bu işi daha profesyonel yapıyorlar. Biz amatörler olarak kendi e, bütçemizi yapıp kendi bütçemizin en güzel şekilde nasıl değerlendiririz onun e, yoluna bakıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki neye yatırım yapalım? Elbette e, biz herhangi bir yere şuna ya da buna yatırım yapın deme şansımız yok. Evet, bizim çalışmalarımız e, sadece eğitim videosudur. Biz yolu göstereceğiz size. Ama yatırım tavsiyesi zaten yapmıyoruz. Yatırım şuna yapın deme şansımız da yok. Fakat günümüzde zaten herkesin var olan parası nerelerde? E, ona bir bakalım. Paranız varsa eğer ya altındadır, ya dövizdedir, ya da borsadadır. Yani çok fazla bir seçeneğiniz yok gideceğiniz yer. İşte dördüncü alternatif yatırım fonlarıdır arkadaşlar. Yatırım fonlarında aslında bunların hepsi var. Şimdi size TEFAS'la ilgili beraberce bir ona bakalım. Evet, bu gördüğümüz TEFAS. Bu e, Takas Bank'ın e, işte bütün fonları topladığı, yatırımcıyı bilgilendirme amaçlı e, bilgiler verdiği e, bir e, web sitesi. Ne kadar doğrudur konusuna bir şey diyemem tabii ki ama doğrudur. Çünkü bankanızdaki e, verilerle buradaki veriler birbiriyle örtüşüyor. E, dolayısıyla e, kontrol ettiğinizde ben şu ana kadar bir şey görmedim, ayrılık görmedim. Ama TÜİK falan filan gibi değil yani e, verilerine güvenmeyebilirsiniz. Şimdi TEFAS nedir? Buradan başlayalım isterseniz. Bakın hemen şurada TEFAS nedir dediğimizde bize tüm fonları tek bir sistem üzerinde karşılaştırma ve tek bir yatırım hesabıyla piyasadaki tüm fonlara ulaşma imkanı sağlayan elektronik fon platformudur. Yani bizim gibi gidip de e, o, o tezgahlarda hisse senedi falan filan bakmıyorsunuz. Buradan bütün var olan e, Türkiye'deki, hatta dünyadaki, yani Nasdaq'tır, N I K'dir, Standard and Poor'dur vesaire vesaire. Dünyadaki diğer borsaların e, yatırım fonlarında buradan bu sistem üzerinden alabilirsiniz. TEFAS bu. Buradan geri gidiyorum.
Şimdi bakın arkadaşlar, Tefas bize yol açıyor. Ee, şirketlerin e, bir hafta, bir ay, bir yıl, üç yıl, beş yıl gibi e, grafiklerini gösteriyor. Bir şirketin ya da bir fonun nereye yatırım yaptığını gösteriyor. Şimdi bunların hepsini adım adım izleyeceğiz. Yani siz bir fona yatırım yaptığınızda bu fonun kime ait olduğunu, fonun müdürünün, fonun e, giderlerinin ne olduğunu hepsini söylüyor. Ha bu arada bu fonlar aynı zamanda bunlar profesyonel yöneticiler tarafından yönetiliyor ve bunun karşılığında da bir yönetim ücreti alıyorlar. Ve bence de hak ediyorlar. Burada da size zaten gösteriyor yönetim ücreti nedir? Bunun farkındasınız. Dolayısıyla yani bu e, adamlar borsayı izliyor. Hangi hisse inecek, hangi hisse çıkacak, hangi hissenin bilançosu nasıldır, üç aylıklarda açıkladığında kar oranı nedir, e, aktifi nedir, pasifi nedir? Bütün bunları onlar izlerler. Gerektiğinde o fonu satar, yerine başka birini alır. E, dolayısıyla siz fon alıp evinizde oturup duruyorsunuz. Ama onun dışında sizin e, bilgisayar başında ya da cep telefonuyla sürekli yatırım borsayı izleyip de borsadan para kazanma şansınız çok zayıf arkadaşlar. Ben bilgisayarı da iyi bilen birisiyim. E, borsada da dediğim gibi doksanlı yıllardan beri uğraşıyorum. Ama e, çok nadiren evet kazandığım zamanlar olmuştur. Ama benim o zamanda e, yatırım yaptığım e, şirketlerin e, bir kısmı şu anda yoktur mesela, iflas etmiş. Yani ortada şirket yok. Zaten e, hisse dediğiniz nominal değer arkadaşlar bir liradır, bir lira. Nominal değer. Yani siz bir liralık hisse alıyorsunuz ama bu bir liralık hisse bir bakıyorsunuz yüz liradır, iki yüzdür, üç yüzdür. Bunlar borsadaki e, spekülatif e, değeridir ya da borsadaki oluşan değeridir, beklentisidir. Ama bu beklenti e, dünyadaki konjüktürel olaylarla değişebiliyor. Yani Amerika'da savaş çıktı, Rusya'da sel oldu, e, işte Türkiye'ye e, döviz gelmedi, döviz gitti. Bunların hepsi borsayı etkiler. Biz şimdi buradan Tefas'tan bakın hemen ana sayfa, fon detaylı analiz, karşılaştırma, tarihsel verileri, Tefas istatik, istatistikleri, B E F A'sı sonra konuşacağız. Şimdi ana sayfasına bir bakalım ne varmış. Ana sayfasına baktığımızda arkadaşlar hemen bir grafik çıktı önümüze. Bakın haftalık, aylık, üç aylık, altı aylık, yılbaşından itibaren, yani bu yılbaşından itibaren bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık bize E, şey vermiş. O zaman hemen bir bakalım yani e, ne kazandırmış. Şu anda bir yıllığa bakıyoruz. Bakın bir yıllık seçili. Bir yılda en çok kazanan neymiş? Bir yılda en çok hisse senedi şemsiye fonu. Bunları da ileride göreceğiz. Şemsiye fonu ne demektir? Değişken fon nedir? Sepet fonu nedir? Bunlar e, ayrı ayrı böyle toplamışlar. E, kategorik olarak e, fonları bir yerde toplamışlar. Siz e, beğendiğiniz fon sepetine gidip onun içinden alıyorsunuz. Bakın şemsiye fonu bir yılda yüzde yüz yirmi dokuz nokta altmış beş getiri sağlamış. Bugün e, ne? on bir Şubat e, iki bin yirmi dört tarihi itibariyle e, bu veriyi söylüyorum. Değişken şemsiye fonu e, seksen iki nokta doksan üç getirmiş. Serbest şemsiye fonu e, bir yılda yüzde seksen bir nokta altmış iki getirmiş. Karma şemsiye fonu bir yılda e, ne getirmiş? yetmiş altı nokta doksan sekiz getirmiş. Kıymetli madenler fonu. Burada ne var? Kıymetli madenlerde arkadaşlar altın, gümüş, e, benzeri e, madenler var. Bakın hemen üstünde de söylüyor zaten. Fon adeti on beş tane fon varmış burada. E, ve sektör büyüklüğü de hemen karşısında görülüyor. Fon sepeti şemsiye fonu. Ha, bu nedir? Bu hani o demin saydık hisse senedi, değişken şemsiye fonu, para fonu, borçlanma, hepsinden bir karma e, yapmışlar. Bir sepetin içinde toplamışlar. Bu da fon sepetinin şemsiye fonu. Yani bütün fonlardan burada var. Katılım şemsiye fonu. Demin bahsettiğim arkadaşlar katılım budur. E, faiz içermiyor iddiaları odur. E, kendi iddiaları oysa yapacak bir şey yok. otuz yedi tane böyle katılım e, fon vardır. Ama değişik firmaların bunlar. Yani bir tane değil. Borçlanma araçları şemsiye fonu. Borçlanma araçları dediğimizde döviz falan, yani devletin borçlanması e, ya da özel şirketlerin çıkardığı tahviller falandır. E, altmış dokuz tane böyle fon var. E, ama getirisi e, diğerlerine göre yüzde kırk altmış sekizmiş. Para piyasası, e, bu da e, faiz e, karşılığında, yani bugün paranızı götürüp bankaya yatırıp para alıyorsunuz. Bu fonlar, o paraların e, toplandığı bir şemsiye fonu, e, yüzde otuz beşlik bir e, getirisi var. Şimdi buradan baktığımızda bugün enflasyonun e, değerini TÜİK e, yüzde yetmiş civarında açıkladı. İnanıyor musunuz?
Ben de inanmıyorum zaten. Cevabınızı aldım. Ama Diyanet'in e, açıklaması yüzde seksen beş mesela. Geçen yıla göre yüzde seksen beşi artırdı. Mazota baktığımızda yüzde yüz on beş. Öyleyse e, gerçek fiyatlar aslında piyasada hepimizin yaşadığı fiyatlardır. TÜİK ne açıklarsa açıklasın. Şimdi bütün onlara baktık. Geldik buraya. Bakın burada beş tane işlem hacmindeki ilk beş üye. Birinci sırada Denizbank varmış. Denizbank'ın çıkardığı fonlar. İkinci sırada Akbank varmış. Üçüncü sırada Garanti Bankası varmış. Dördüncü sırada Q N B Finans Bank var. Beşinci sırada Türkiye İş Bankası'nın fonları var. Peki hangi fonlar? Bir de bunlara altında hemen görüyorsunuz. İlk beş fon. Deniz Portföy'ün on ikinci serbest döviz fonu. Döviz, bu dövizdir. Yani dolar olarak yatırıyorsunuz. Dolar olarak da alıyorsunuz. Türk lirası da var. Yani e, bu fona isterseniz Türk lirası yatırırsınız, isterseniz döviz olarak alabilirsiniz. Ak Portföy'ün üçüncü e, para piyasası fonu var. Yalnız şu Deniz'in burada serbest fon diyor ya arkadaşlar. Bu serbest fonlara siz hiç bakmayın. Yani biz şu anda dar gelirli olarak konuşuyoruz. Serbest fonlar e, bankada bir milyonun üstünde e, menkul kıymeti olan insanlar içindir. Eğer bir milyonluk menkul kıymetiniz yoksa, yani menkul dediğimiz ne? Döviz, e, vadeli Türk lirası, altın, e, gram altın, e, borsa hisselerinizin, bunların hepsinin toplamı bir milyon ediyorsa bu fonu alabilirsiniz. Ama bir milyonun altında değil, altındaysa bu fonu siz alamazsınız. Yani size bunu satmıyor zaten. Ama nereden görüyor? E, diyelim ki sizin üç yüz bin liralık İş Bankası'nda var. iki yüz bin liralık Akbank'ta var. İşte biraz da e, Garanti Bankası'nda var. Bütün bunlar sistem zaten görüyor kendisinin. Yani sizin hangi bankalarda şu anda T C'nizi girdiğiniz zaman bankalar kendi arasında da görebiliyor. Sizin hangi bankada neyiniz var? Portföyünüz nedir? Mali gücünüz nedir? Bunu görüyor. Dolayısıyla bir milyonluk bir yatırımınız varsa serbest fonu alırsınız. Dolayısıyla e, değilse biz dar gelirli olarak konuşuyoruz şu anda. E, bir milyon olmadığını varsayıyorum. E, İnşallah vardır. Yani bunu umarım e, olur. Bundan gurur duyarız. E, ne kadar insanlar zengin olursa etrafına da o kadar faydalı olur. E, bir milyon olanlar serbest fonlardan istifade edebilirler. İkinci fonda Ak Portföy varmış. Yani Akbank'ın çıkardığı bir portföy. Dördüncü sırada Garanti'nin çıkardığı yine serbest fon varmış. Demek ki bir milyonun altında paranız varsa buna da bakmıyorsunuz.
Rota portföy para piyasası, bu özel bir şirketin çıkardığı bir fondur. E, bu güvenirsiniz, güvenmezsiniz ama e, piyasada aradığınızda rotayı bulabileceksiniz. Zaten e, bunlar da banka gibi e, devletin bir takım garantileri e, içerdiği ve garanti verdiği fonlardır. Yani tıpkı banka nasıl e, munzam karşılık oranını Merkez Bankası'na yatırmak zorundadır. Bu özel portföyler de e, belli bir e, karşılık e, göstermek zorundalar. Ak portföyün altıncı serbest fonu. Bakın serbest bir serbest, iki serbest, üç tane serbest var. Biz bunları alamıyoruz. E, buradan bizim alacağımız iki tane fon kaldı. E, tabii e, sadece bu bölüme baktığımızda. Demek ki biz, biz bir hangi fonu alacağımıza karar vereceğiz. Burayı inceledikten sonra birazdan e, başka bir şey göstereceğim size. Bunların bir yıllık dediğimizde şak diye çıkacak bütün grafiklerle hangi fon bir yılda ne kazanmış, bir haftada ne kazanmış, üç yılda ne kazanmış, beş yılda ne kazanmış. Fiyatları, rakamları gördüğünüz zaman gerçekten de insanın aklı duruyor. Neden biz yatırım yapmadık buraya diye pişman olduğumuz zamanlarda olacak. Bu videomuzu da arkadaşlar böylece bitireceğim. Bir dahaki videoda fonların bu TEFAS'ın biraz daha sepetlerin içerisine girerek yeni bir video oluşturacağız. Sizlerle tekrar görüşene kadar hoşça kalın.